Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün Türk Gücü Komandos ekibinin mini turnuvasının e, dördüncü hafta maçlarını oynuyoruz. Patronlar Ligi. Bu ligle alakalı ilk kez video çekiyorum. E, maç analizi yapacağız. Sonuçlara bakacağız, puan durumlarına ve gelecek hafta bir göz atacağız. E, yaklaşık olarak bir hafta önce başladık. üç günde hazırlık dönemi oynamıştık. Keyifli bir lig geçmeye aday. Totalde on altı takım var. sekiz sekiz A ve B grubu var. İlk dörtler çeyrek finale çıkacak. Bugün Necip abinin deplasmanındayız. Milan deplasmanında. Rank olarak üstündüm. Necip abi defansif taktik tercih etmiş. Ben ofansif oynadım. Bakalım maç ne olmuş, izleyelim. İlk fırsatları biz kaçırıyoruz. on beş dakikada iyi oynadık. yirmi birde Kalulu kaçırdı. yirmi dörtte ve yirmi beşte sarı kart. Oyun sertleşti derken Rashford attı. otuz dokuzda bir sıfır öne geçtik San Siro'da. Bakalım ikinci yarıda istediğimiz gibi geçer diye umuyorum. Yani iyi oynuyoruz görüntüye itibariyle. Umarım maçı kazanırız. Kaçırmaya devam ediyoruz. Bayağı kaçırmaya devam ediyoruz. Bir iki olsun da rahatladım. Şimdi maç bir bir olursa üzülürüm. Ve kırmızı kart. Yandık. Kırmızı gördük. Bu sefer dayanın olalım. Dayanın çocuklar. Ve bitti. bir sıfır Necip abiyi deplasmanda mağlup etmeyi başardık. Ee, Onana kırmızı kart gördü yetmiş sekizinci dakikada. Topsuz alanda rakibi müdahale eden Altay onun yerine girdi. altı üçte on üç şut üstün oynamışım. beş iki üç A'ya dört üç üç A. Ee, açıkçası bence şu tabloya göre hak ettiğim bir maç oynamışız. yetmiş sekizden sonra da gol yemeden maçı bir sıfır kapatabilmem ee, bir nevi şans olmuş. Evet, Necip abinin takım çok kötü oynamış. Ayakta kalan iki isim var. Leao ile Calabria. O da ikisi de yedi puanla kalmış. Ee, iki sıfır mağlup etmeyi başardık. Bakalım bir diğer günün sonuçlarına. Mert Demre Arsenal'la Borussia Dortmund bir bir berabere kalmış. yirmi ikide Tomiyasu, altmış altıda Hazard, on altı şutta dört şut, dört üç A'ya dört üç A oynamış ikisi de. Mert'in istatistik olarak çok üstün oynadığı bir maçta bir bir berabere kalması açıkçası ev sahibinin şanssızlığı olmuş. Şutlarda dört katı, kornerlerde üç katı, e, toplu oynamalarda da yüzde altmışa altmış bir otuz dokuz. Nketiah beş puanda kalması yani puan kaybını beraberinde getirmiş. Yani Arsenal'ı diğer ligde oynadığım için kadrosuna hakimim. Yedek kadro, yedek ağırlıkta çıkmış Mert. Yani Nketiah, Pepe, Trossard, Saka, Martinelli ve şey, e, Gabriel Jesus yok mesela. Orta alanda keza. Üçü de yedek. Rice, Havertz ve Odegaard oynuyor normalde. Sağ bekte Ben White oynar. Stoperlerde bir Saliba. Belki as oyuncusu olur ki Saliba as oyuncu, özür dilerim. Tomiyasu iki sağ beki birini sol bekte oynatmış ve kalede de Raya yerine Ramsdale oynamış. Yani Mert tamamen rotasyon yapmasına rağmen Dortmund'un kadroyu bilmiyorum. Belki onda da vardır rotasyon. Çok üstün oynamasına rağmen berabere kalmış. Açıkçası şanssız bir sonuç Mert için. Oo, İbrahim deplasmanda Napoli'ye yedi atmış. Sürpriz bir skor. Yani İbrahim kazanırdı ama yedi tane atmasını açıkçası beklemiyordum. otuz bir Rafinha, otuz sekiz Lewandowski, kırk Felix, kırk dört Lewandowski. dört sıfır iki kere. Lewandowski bir de sakatlanıp çıkmış. Ferran Torres girmiş kırk dokuzda. elli ikide Felix beş sıfır, elli dokuz Kvaratskhelia ve altmış üç Osimhen beş iki, altmış beş İlkay altı iki, yetmiş üç Rafinha yedi iki. Maçın adamı Joao Felix ki muhtemelen Lewandowski çıkmasa Lewandowski ile kapışırlarmış. İkisi de iki gol atmış. Asisti var mı Felix'in? Yok. dört şut on sekiz şut, dört üç B, dört üç A. Yani İbrahim hak ettiği, çok üstün oynadığı bir maçı kazanmış. Yani on sekiz şutta yedi gol çıkartmış. Çok iyi bir rakam. Ama yine de yedi atamasa bile zaten rahat kazanırmış. Ama dört şutta iki gol görmesi de şanssızlık olarak nitelendiriyorum. Ter Stegen o yüzden beş puanda kalmış. Acaba dizemedi mi Napoli? Çünkü kaleci Idasiak, hiç duymadığım isim Nathan, keza Ostigard, Cajuste, Zerbin oynamış mesela ileride. Bir Napoli'ye bakalım hatta. Dizemedi mi acaba? Ee, bugün on beş kırk üçte girmiş. Kadrosuna bakalım. Zerbin oynamış mesela sol bugün. Evet, Politano oynamamış. Orta alanda Cajuste yetmiş dört. Demme vardı yanlışım yoksa. Stoperde de Ostigard, Nathan. Kaleci ise Idasiak oynamış. elli altılık. Yani muhtemelen Napoli dizemedi. Evet, İbrahim normal bir skor o zaman yedi iki bitmesi. Hatta iki gol yemesi sürpriz bile. Dizememesine rağmen. Yani Napoli dizememiş. Geçmiş olsun diyelim. İbrahim'e tebrikler. Atletico Madrid Liverpool bir bir berabere kalmış. Atletico Madrid inaktif durumda. Liverpool otuz birde Gravenberch öne geçip kırkta on kişi kalmış.
Ki bu da zaten muhtemelen devamında elli birde Hermoso'nun golü skoru tayin etmiş. on iki altı şut, dört üç B, dört üç A. Yani kırmızı kart Liverpool'u bitirmiş diye düşünüyorum. Şanssız bir sonuç Liverpool için, inaktif bir menajerden puan vermesi. Aykut için kötü bir skor olmuş. Şanssızlık diye nitelendiriyorum. B grubuna geçiyoruz. Bayern Münih Real Madrid'i bir sıfırla geçmiş. yetmişte Harry Kane atmış, kırk sekizde Rodrigo kırmızı kart görüp belki de maçı Bayern'e vermiş. Szymon Marciniak maçın hakemiymiş, kırmızı hakem. sekiz şuta dokuz şut, dört dört ikiye dört dört iki çıkmış ikisi de. E, ama muhtemelen faul sayısından da belli olduğu üzere Real Madrid bir tık daha normal oynamış galiba. Dikkatli oynayan Bayern Münih kalmış. Öyle olunca kırmızı kart görüp maç bir nevi kaybetmiş. Ama şöyle de bir şey var. kırk sekizde kırmızı kart görmüş. Yani koca bir devre on kişi oynamış. Muhtemelen kırmızı kart görmese ben Real Madrid'in bu maçta üstün taraf olacağını düşünüyorum ki kornerler beşe yedi. Toplu oynamalarda bir tık üstün. dokuz şut zaten sekiz şutlarda on kişi kalmasına rağmen üstün. on kişi kalmasa Real Madrid kazanabilirmiş bu maçı. O yüzden Real Madrid için açıkçası üzücü bir sonuç ama muhtemelen risk aldı ve patladı. Bayern Münih'e tebrikler. Manchester City Beşiktaş, pardon Beşiktaş mıydı? Newcastle United. Beşiktaş Spor'u görünce bir an kafam gitti, kusura bakmayın. E, Furkan'la Murat'ın maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. iki iki berabere kalmışlar. Deplasmanda Newcastle United puan almış. yirmi üçte Murphy penaltıdan öne geçirmiş. kırk sekizde Haaland penaltıdan beraberliği sağlamış. yetmiş birde Haaland takımını iki bir öne taşımasına rağmen oyun altmış üçte giren Miguel Almiron seksen dörtte golünü atmış. Muhtemelen Dan Burn sol bekti. Ortayla kaldırdı. Almiron forvet ya da sağ açığa ki Callum Wilson'ın yerine çıktıysa forvete geçmiş. Golünü atmış. Haaland maçın adamı on iki on üç şut. dört üç B, dört üç B, kırk dokuz elli bir. Kornerler üçe dokuz. Yani Furkan şut sayısını bir tık daha üstün olsa çok rahat maç alabilirmiş diye düşünüyorum. Ama dengeli bir maç. Ortada bir maç. Yani toplu oynama olsun, şut olsun. Yani maçın hakkı beraberlik gibiymiş. O açıdan ikisi tarafta üzülmemiştir. Tebrik ederim ikisini de. Evet, kalecilerin beş puanda kalması maçta dört golü çıkartmış. Chelsea ile Paris Saint-Germain sıfır sıfır berabere kalmışlar. Ee, Chelsea on dörtte beş şut, dört iki üç bire dört üç A. Chelsea için üzüldüm. Yani on dört tane şut çekip gol bulamamış olması. Mustafa Hocam şanslıymış. altıya altı kornerler, altmışa da kırk. Yani Chelsea baştan sona üstün oynadı. Maçta sıfır sıfır berabere kalmış. on dört şut çekmiş. Gol bulamamış. Nkunku sekiz puan almış. Yani bazen bu oyunun puanlama sistemi beni güldürüyor. Ee, Modric altı puanda kalmış. Muhtemelen sarı kart gördü diye. Yani on dört şutu var. Oyunda bariz üstün, gol yok ama bu puanlar şaşırtıcı. Yani Nkunku'nun hele hele sekiz olması bana biraz garip geldi.
sıfır sıfır berabere kalmışlar. Chelsea için üzücü bir skor. Paris için şanslı bir skor. Mustafa Hocam yırtmış diyebilirim bu maçı. Inter Tottenham'ı sahasında üç iki mağlup olmuş. beşte Barella, altıda Højbjerg, onda Maddison, otuz sekiz Hekminson ve kırkta Dumfries. beş gol ilk yarıda gelmiş. İkinci yarıda gol yok. dokuzda on bir şut. beş dört bir A'ya dört üç A. Ee, Inter beş dört bir A tercih etmiş. Keza Abdülkadir de dört üç A çıkmış. Abdülkadir bir tık üstün oynayıp istediği neticeyi elde etmiş. beş puanda kalmış kalecisi Yann Sommer. Bir, evet, maçlar bu kadardı. Bir puan durumlarına bakalım iki grubunda. Bizim grupta ben dörtte dörtte başladım. on iki puandayım. İkinci sırada İbrahim var on puanda bugün aldığı galibiyetle. Üçüncü sırada Dortmund var sekiz puanda. Dördüncü sırada Arsenal var beş puanda. Beşinci sırada Liverpool bugün kazanamadı, dört puanda kalsa ki kazansa altı puan yapacaktı. Ee, yarışı bayağı bir kritikleşecekti. Ee, Liverpool adına Aykut'un. Şu an bakıyorum yani İbrahim'le biz bir tık rahat durumdayız. Özellikle altı, yedi, sekize göre. Necip abi iki puanda kaldı. O kötü başladı. Napoli bir puanda ve inaktif durumda olan Atletico Madrid de bir puanda. Atletico Madrid'i saymazsak Napoli'nin aktif olursa zorlar işini. Eğer aktifsizliği devam ederse Napoli'nin dizememe ihtimali Napoli de çok geride kalır. Necip abinin toparlayacağını düşünüyorum. Ee, daha on dört maç var gerçi bu grupta. İçeride dışarıda oynayacağız. O yüzden daha hiçbir şey belli değil. Ama şu anda iyi başladım. Umarım bu performansımı sürdürürüm. B grubu biraz daha karışık bizden. Puanlar daha yakın. İlk altı takımın özellikle. Bizde bakınca altıncı ile birinci arasında on puanlık bir fark var. Burada altı puanlık bir fark var. Ee, Manchester City dört maçta on puanla lider. Newcastle sekiz puanda, Tottenham yedi puanda, Chelsea yedi puanda, Paris Saint-Germain altı puanda, Bayern Münih dört, Inter bir ve Real Madrid sıfır puanda. Real Madrid için şanssız bir sonuç bu çünkü yani son maçını izledim sadece. Diğer maçlarını incelemedim ama açıkçası şanssız bir sonuç olmuş. Kadro değerlerine bir göz atalım. Ben birinci sıradayım üç yüz yirmi üç M, Paris Saint-Germain üç yüz on beş, Arsenal iki yüz seksen dört, Newcastle iki yüz altmış dokuz, Liverpool, Barcelona, Manchester City, Real Madrid, Tottenham, Bayern Münih, Chelsea, Napoli, Dortmund, Inter, Milan ve Atletico Madrid. Bir yarının maçlarına bakacağız arkadaşlar. Bir tahmin yapalım. Sağımda Emre ile karşılaşacağım. Emre'nin dört beş birleri sağdan bana ters gelebiliyor. Ki benim kadrom hemen göstereyim. Bitik halde. Rotasyon yapmam yüksek ihtimal. dört maça da ben aynı on bir ile çıktım. Ki Onana kırmızı kart gördü. Yarın kaleyi Altay koruyacak. Muhtemelen stoper hattımda Wan-Bissaka, Maguire, Diogo Dalot oynayabilir. Bir de Lindelöf oynar diye düşünüyorum. Orta alanda Eriksen, Sofyan Amrabat ikilisi net oynayacak. Üçüncü isim Casemiro ya da Mason Mount. Ee, bakacağım duruma göre. Belki McTominay'i de oynatabilirim. on birine göre Dortmund'un kadroya da bakacağım. Højlund oynatırım. Rashford yerine Sancho net oynar. Bir de e, belki Antonio oynatıp Martial'i koyabilirim forvete. Dortmund'un da bir kadroya bakayım. Oo, Dortmund'un kadro. Gerçi Sabitzer stoper attı, biraz yorulgun. Yani evet, Emre de rotasyon yapması muhtemel olabilir. Bakalım artık iyi olan kazansın. Evimde bir tık avantajlıyım ama Emre'nin dört beş birler bana ters, inşallah kazanırım. İbrahim sahasında Necip abi ağırlıyor. Ben Barcelona tarafındayım. Barcelona kazanır. Liverpool Arsenal maçı. E, yeşil hakem var. Kadrolarına bir bakmak istiyorum ikisinin. Kadro olarak Arsenal üstün ama çok yakınlar. yirmi emlik bir fark var. Liverpool'un bir kadroya bakalım. Szoboszlai beş nokta yedide. Alexander Arnold cezalı. Yarın Gomez ya da Tsimikas oynayacak ya da Matip oynayacak. Alisson doksan sekiz yapmış. Bir Arsenal'a da bakalım. Arsenal bu maç için muhtemelen bugün rotasyonunu yaptı sahasında. Arsenal'ın kadro dinlenik. Zor maç. Liverpool'un kazanmaktan başka çaresi yok. Gerçi ikisinin de yok. Ve ikisi de beş ve dört puanda. Yani beraberliğe daha yakın gibiyim. Ama biri kazanırsa, dört üç üç çıkarlarsa Arsenal tarafındayım bu maçta. Son maçta Napoli dizerse Napoli kazanır. Atletico Madrid'i deplasmanda devirir. Real Madrid Newcastle United. Real Madrid'in çok kötü bir formu var. Morallerde düşüktür. Newcastle tarafındayım. Paris Saint-Germain Bayern Münih Paris tarafındayım. Mustafa Hocam kazanır. Tottenham Manchester City maçında Tottenham tarafındayım. Abdülkadir'in kazanacağını düşünüyorum. Inter Chelsea maçında ise e, bu maçta ben bir beraberlik bekliyorum ama kazanan taraf olursa da Chelsea kazanır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum herkese.